Selamünaleyküm cümleten hayırlı günler. Bugün Konya Cumhur Mahallesi'ndeyiz. Burada 25 beygir pompa denemesinde dörtlü pompa. Aldığımız su maşallah güzel. Kuyu sahibi Şahin Yağcı ve biraderi Seyit Ali Yağcı. 25 beygir pompa. 66 kava jeneratörde denedik. 178 Ferguson. Şahin abi gel bakalım. Baba dalgıç kaç metrede?
Abi dalgıç 51 metre.
25 beygir, dörtlü pompa.
25 beygir, dörtlü pompa, 11 kademe.
11 kademe. Durum ne? Hoşuna gitti mi?
Vallahi şöyle güzel. Gayet güzel. Kuyumuz yeni olduğu için biraz temizleme yapıyor.
İyi güzel. Eline sağlık usta.
Allah razı olsun abi. Güle güle kullanın.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Kuyu çalışmadığına temizliyor.
Şu anda temizleme suyu akıyor.
Öyle olur.
Hayırlı olsun Seyit Ali abiyle Şahin abiye.
Allah razı olsun.
Cümleten hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.